Batı tarafından Şam'a doğru gelen sarı bayraklı gri binekliler olur. Çok büyük katliam ve e, kızıl bir ölüm, yani komünistlerin yaptığı katliam, ölüm sarı bayraklılara, bayraklılarla hakim olur. Bu da Y P G'nin bayrakları, onun bayrakları sarı.
Evet.
Şam'da, Hareste'de katliam olur. Ciğer yiyicinin oğlu Şam'da minberde oturur. Yani devleti idare eder.
Evet.
Yani Esad'ın oğlu. Şu an başta.
Evet.
Ciğer yiyicinin oğlu diyor zaten. Şam'da minberde oturur. Yani devlet idaresinde olur. Ancak bundan sonra Mehdi'nin zuhurunu bekleyin. Görüyor musun? Bak sarı bayraklı Y P G'nin bayraklarına varınca kadar anlatıyor.
Evet.
Bak kızıl olanları ayrı. Bak kızıl yıldız ayrı anlatıyor. Sarı bayrakları ayrı anlatıyor.
Hareste, evet.
Yerini de söylüyor.
Evet.
Haresta diyor. Katliam olur diyor.
Evet.